Merhaba güzel takipçilerim. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Ben bu mevsimde, bu yağmurda ve bu soğukta saksı değişimi yapmak istiyorum. Birdenbire aklıma geldi. Oturmuşken değiştireyim dedim. Bu gördüğünüz kristat türü saksıya dikeceğim. Ayrı saksıya dikeceğim. Böyle formu çok güzel olduğu için ayırırsam daha güzel görünecek diye düşündüm. Tabii ellerim buz gibi, o ayrı. Çünkü gerçekten dışarısı çok soğuk ve şu an yağmur yağıyor. Ben bunların arasından ayırmak istiyorum. Bunları çok seviyorum. Renkli renkli böyle. Şimdi ben çok çok soğuk diyorum ya. Ama başka yerlere göre hiç de soğuk bir memleket değil burası. Ama gene de üşüyorum. Ben eldivenimi giyeyim, bu böyle olmayacak. Yağmurun sesi çok güzel geliyor. Bilmiyorum siz duyuyor musunuz? Bunu sadece değiştirip eve koşacağım. Çünkü gerçekten hava soğuk. Evet. Eldivenimizi de giydik. Tabii bu eldivenle çalışabilecek miyim bilmiyorum ama inşallah bir sıkıntı yaşamam. Aa, dibinde ne kadar güzel dam koruğu var. Bakar mısınız? Ayırayım mı ayırmayayım mı bilmiyorum. Ayıklayacağım şimdi. Şöyle kenara koyayım. Bunu da aldım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle kenara koyalım. Dibine düşen yapraklar böyle kendiliğinden bebiş vermiş gördüğünüz gibi. Ben de ara ara atıyordum böyle. Ama ilginçtir, bazıları da yeşil çıktı. Eldivenle çalışamıyorum. Çıkaracağım. Evet sevgili dostlar. Şu kristattöre bakar mısınız? Çok güzel renk veriyor bu mevsimde. Sanırım küçük saksı seçmişim. Bu yetmeyecek. Evet, yok yetmeyecek. Şöyle kenara koydum. Sadece bu sefer torf kullandım. Yanına hiçbir şey eklemedim.
Şuraya bakar mısın? Küçücük bir şeydi aldığımda ama kimden aldığımı hatırlamıyorum. Yaklaşık bir sene oldu. Bir seneden fazla. Kimden aldığımı hiç hatırlamıyorum. Ama çok güzel bir tür. Şimdi artık yavaş yavaş öğreniyorum. Bazı türler kışın satıldığı için çok güzel görünüyorlar. Yaz geldi mi maalesef renkleri açılıyor. Ama ben renkleri açılmayan böyle koyu renkli olanlardan seçiyorum artık. Yavaş yavaş öğrendim. Şöyle. Kamerayı da devireceğiz. Evet. Bunu diktim. Bakın. Çok güzel oldu. Bunu da başka bir saksı ayarlayacağım şimdi buna. Başka bir saksıya dikeceğim. Acaba diyorum bu yapraklarından alırsam kristat mı çıkar? Bu onun yaprağı dibine düşmüş. Kristat mı çıkacak, böyle mi kalacak bilmiyorum. Ama pembiş bir tane yaprak. Bakın. Düşmüş buraya ve bebiş vermiş. Buraya atayım. Ben başka saksı ayarlayayım gene. Evet. Küçük bir saksı ayarladım. Büyük bir saksı bulamadım. Çünkü hazırlıksız yakalandım. Şöyle. Onu böyle alacağım. Bitki dikim seti siparişi verdim. İnşallah yakında gelir. Onunla ekim dikim yapmak daha güzel, daha rahat. Bir şey olacağını sanmıyorum bu kış ayında. Bakalım. Bunu da öğrenmiş oldum. Yavaş yavaş deneyimleniyoruz. Hani nasıl derler, deneme yanılma yöntemiyle öğreniyorum ben bazı şeyleri. Özellikle sukulentler hakkında. Çünkü daha önce deneyimim yoktu. Evet, çok güzel oldu.
Evet. Nasıl? Ağırlığından devriliyor. Ben aslında alt yapraklarını almadım ama niye böyle gövdesi uzadı? Dibi kaldı işte, gördüğünüz gibi değiştirdim. Bir sürü de yavru çıktı. Şöyle. Bunları şimdi ayrı ayrı dikeceğim. Bir de böyle yapraklar düşmüş. Bunu dibine koyalım. Demek ki bu kristal çıkıyor. Evet. Şu an dışarıda çok güzel bir yağmur yağıyor ve çiçeklerimin çoğu yağmur alıyor. Böyle özel türü bile yağmurun altına koydum. İyice ıslansın, yağmura doysun diye. Bu trompetta yapraklarını almıştım. Daha önce size gösterdim. Bazı yaprakları çürüdü. Bazı yaprakları da çok güzel yavru verdi. Bunlar da başka çiçeklerim. Şöyle bunlar tamamen kurumuştu gördüğünüz gibi. Yağmurun altına koydum. Belki ıslanırlar da can suyu gibi gelir onlara. Eminim çok güzel olacaklar. Bunlar da 2 ay önce yatırdığım yapraklar. Trompettanın yaprakları. Gerçekten çok bereketli bir tür. Şuraya bakar mısınız? Her birinin kaç tane yavrusu var. Fazla kayıp vermedim bunlarda. Sadece 2 tane herhalde yanılmıyorsam. Bu da bakar mısınız, her tarafından yavru vermiş ama kök vermemiş. Ben de böyle iyice yatırıyorum ki şöyle yavru versin. Sadece bunun yaprağı çürüdü. Şuraya bakın maşallah. Her bir yaprak 3 veya 4 tane yavru vermiş. Evet. Böyle köşeye alalım. Zedelemeden. Şu an dışarıda böyle yağmur yağıyor. Ama benim çiçeklerime gelmiyor. Rüzgar olunca bu tarafa yağmur düşüyor. Kenardan birazcık ıslanmışlar sadece. Şöyle. Bu da soyonumuz.
Bunu daha büyük bir saksıya almam lazım. Çok hoş. Bu da aldığımda kristattı. Ama büyüdükçe böyle açıldı. Sadece bu kristat kaldı şu. Ve iki bu. Ötekilerin hepsi açıldı. Büyük bir saksıya ekeceğim ki böyle doldursun. Kendime özel bir koleksiyon yapacağım. Onları satmayacağım. Mesela bu. Bunu satmayacağım. Fazla özelliği yok. Yani özel bir tür değil. Çünkü herkeste olunca artık özel tür kalmıyor. Ama az kişi de var. Bu da Mirena. Daha önce dediğim gibi herkeste kahverengi. Ben de böyle yeşile döndü. Çünkü soğuk almıyor ya da kış, yazın mı acaba olacak hiçbir fikrim yok. Bunları da daha saksıya alacağım. Özel bir saksı yapacağım onlara. Böyle siyah rengarenk bitkileri çok seviyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yağmurun sesi çok güzel. Bunu çok aramıştım. Bir arkadaştan aldım. Takas yaptık onunla, sağ olsun çok güzel bitkiler gönderdi bana. Ben de ona çok güzel bitkiler gönderdim. İnşallah memnun kalmıştır. Evet. Bunu daha önce demiştim size değiştireceğim diye, değiştirdim. Bu komple bahçe toprağıydı. Bahçe toprağının hepsini çıkardım, döktüm. Torfa diktim. Torfta olunca daha kökleri daha güzel ilerliyor. Şöyle. Ve ben daha önce bardak satışı yapıyordum arkadaşlar. Bütün çiçeklerim talan oldu. İyi ki de yapmışım. Bazı arkadaşlar sebeplendi. Ben de başka türler aldım o parayla. Kısmetleriymiş. Evet. Bardak satışını kapattım çünkü tamamen bitkilerim yıprandı. Biraz daha bahara inşallah. Baharda yapmayı düşünüyorum tekrar. Çünkü çok tür ektim. Onları göstermedim size. Bu da Albert Baines, özel bir sandık yaptım. Yani özel ayrı bir kasaya diktim onları. Şöyle gördüğünüz gibi. İsteyen arkadaşlara evet bunlardan satış yapıyorum tek tek. Sırf başka bitkiler alabileyim yerine. Bu da Ne olur ne olmaz, atmayayım, buraya koyarım. Belki yavru verir. Bunlar da siparişli. Bunlar gönderilecek. Satılmış bunlar. Arkadaşlar bunlar herkes özelden bunları bana atıyor. Resmini kaydedip tekrar geri atıyorlar. Ben bunları satmıyorum. Bunları yeni yeni aldım. Dediğim gibi kendime bazı türler yapacağım. Ayrı bir köşe yapacağım. Onun için satmak istemiyorum. Bunları da özel türler değil ama benim gözümde özel. Bu mensa herkeste olan bir tür. Hepsini ben bunları yapraktan büyüttüm. Ama ben satmak istemiyorum. Şöyle bir göz gezdirelim. O meşhur köşeyi göstermedim size. Şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi talan olmuş durumda. Her tarafı talan olmuş. Şimdi ben cesaretlendim bu sene. Bu gördüğünüz özel bir tür. Çok pahalı ve özel bir tür. Ben bunu dışarıda bıraktım. Bu bana gelen 3. hediye. Ben satın almıyorum. Sağ olsun dostlar gönderiyorlar. Bu 3. grandisim. Öbür adı da İran halısı. Hepsini geçen bir önceki aldıklarım bana hediye gelenler hep içerideydi. Hepsi çürüdü gitti bir anda. Ben dedim bunu dışarıda bırakacağım. İçeride büyütemiyorum. Bakamıyorum. En azından dışarıda kalsın. Bakalım inşallah kışı atlatır. Atlatacağına eminim çünkü adapte olmuş durumda. Bakalım. Evet sevgili dostlar. Ayrılmak istemiyorum videodan ama kapatmak zorundayım. Yatırdığım yaprakları da göstereyim size en son. Öyle kapatayım videoyu. Şöyle. Trompettanın öbür trompettanın yapraklarını yatırdım. Tabi soğuğa denk geldiği için yavaş yavaş kök veriyorlar. Şöyle. Benim kapalı alanım yok. Kapalı alanım olsaydı eminim daha iyi olurlardı. Alışsınlar buraya, yapacak bir şey yok. Bunlar da yatırdığım klasik türlerimiz. Şöyle. Başka yerde de bir sandık daha var, onu da göstereyim. Ama o sanırım yağmur alıyor. Şimdi göreceğim ben. 3 gündür dama çıkmadım.
Bakalım şimdi. Böyle muntazam bir şekilde dizdim bunları bu sefer. Zaman ayırdım, dizdim. Bazıları yavru verdi gördüğünüz gibi. Şöyle. Bazılarında da daha hareket yok. Daha önce yatırdığım yaprakların hepsi yavru vermiş. İnşallah kışı atlatırlar. Bizim zor kışımız bir ay daha var. Ocak ayı bitti mi bizim kışımız biter. Şöyle. Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.